Arkadaşlar, bugün babamla birlikte sizinle Volta futbol oynayacağız. Bunu nereye sabitleyeyim? Nereye sabitleyeyim? Şuraya sabitliyorum. Yok, görülür mü oradan? Görülmüyor. Şura. Görülüyor mu oradan? Görülüyor mu?
Hı hı.
Tamam. Güzel görünürse. Kola al baba. Ayarlamaları biz yapalım. Hemen. Tamam. Çıkıyor mu? Tamam. Çıkıyor. Hop. Allah. Burada aşağıda kalıyor.
Bekle.
5'e 5 yapıyor. Güzel bir top oynuyorsa. Tabii ki de babamın takımı Galatasaray. Ben ise Adidas All-Star'ı alacağım. Lan. Şu anda video çekiyor mu? Ha?
Evet.
Evet. Şurası burası. Al.
Bir saniye.
Ya benim ayağım şurada. Şuraya Messi koyalım. Orta sahaya Messi koyalım. Arkadaşlar, orta sahaya Messi, Salah koyalım ya. Şuraya da Laporte. Laporte olsun. Yani Laporte söylüyorum. Laporte. Evet, işte beklenen maç var. Adidas All-Star Galatasaray. Hep klasik oynanan bir maç ama tabii ki de babamın ayarları yapması lazım. Bu konuda babama yardım etmek lazım. Hemen alternatifi aldı. R1 ve bunları değiştirdi. Geçici yapılandırmaya bastı. Ve evet, şimdi Salah aldı. Verdi Benzema. Benzema Zaniolo'ya kaptırdı. Atom karınca Torreira kaçırdı. Şimdi korner kullanıldı. Galatasaray kafa vuruş kaçırıyor. Bitmek elindirici Sapla, Laporte, Benzema. Messi'den koşu var. Messi! Messi'den. Şimdi aldı topu Messi ama olmadı. Laporte vardı. Icardi, Zaniolo. Şimdi Salah önünü kapatması lazım. Mertens, Zaniolo, gol! Zaniolo. Galatasaray 1-0 Adidas All-Star önüne geçiyor. Şimdi top Salah'da. Solo. Solo.
Muslera büyük bir hata. Ve faul. Dribling geliştirici bu arada. Şimdi Salah. Top yine Muslera'da kalıyor. Zaniolo. Icardi. Faul var. Şut geliştirici vursa gol olur. Laporte. Bu sefer gol. Dalga geçiyor Torreira ile Icardi. Şimdi Benzema. Adidas All-Star sinirlendi. Hop. Evet. Şimdi Karim Benzema. Kroos vurdu. Ay Laporte vurdu ama nereye? Kroos yok ki. Şimdi Messi savunmaya yardımcı etti. Neuer. Son anda Neuer. Son anda Muslera. Son anda mı? Galatasaray'ımız, temsilci Galatasaray'ımız durumu 3-0'a getiriyor. Artık gol yemekten bıkmadılar Adidas All-Star. Şimdi Zaniolo ile geliyorlar. Gol! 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 Adeta dalga geçiyorlar. Şimdi şut mu? Gol değil, gol değil. Şimdi şut geliştirici. Vursa gol. Zaniolo önü boş. Vurdu. Neuer. Neuer. Evet. Bir Icardi, iki Icardi olmadı Icardi. Şimdi Laporte, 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 Laporte. Girmedi. Neuer verdi pası. Şimdi bir tane daha gelmedi. Faul beklentisi var Adidas All-Star'da ama hoca faul vermedi. Evet, dışarıya Galatasaray'ımız. Şimdi şut geliştirici. Bu arada vursa gol Benzema ve onu atom karınca Lucas Torreira karşıladı. Adidas All-Star büyük bir hata ama Neuer o topu alıyor. Şimdi Messi, bu neyin sesi? Messi! Messi. Salah. Laporte'a geldi o top. Şimdi atom karınca aldı. Mertens atom karınca, atom karınca. Salah atom karınca ama nereye? Pas geliştirici. Mantıklı yere bir pas. Ve ama tam geliştirici. Tam geliştirici. Tam geliştirici. Laporte. Geliştirici, Laporte geliştirici. Laporte geliştirici. Şimdi şut geliştirici bu arada. Vursa gol Torreira. Son anda.
Maç 4-3. Çok çok ama çok çok iyi gidiyor. Şimdi dribbling geliştirici Benzema aldı Salah'a, verdi, şutunu çekti, gol atamadı. Top Neuer'de. İlk yarının sonucu 4-3 bitiyor. Temsilcimiz 4-3 yendi. Ama bu daha ilk yarı. Bakalım ne olacak. Şut geliştirici. Bu neyin sesi vursa gol olur. Ve gol vurdu ama değil. Vurdu değil. Bu neyin sesi vurdu yine değil. Tam geliştirici. Temsilcimiz Galatasaray için çok önemli bir geliştirici. Vursa gol değil. Vursa yine gol yine değil. Neuer için büyük bir avans. Şimdi şut geliştiricide. Şimdi Benzema verdi, vermedi, şut attı ama girmedi. Salah. Şimdi Benzema ilerliyor. Şut gol! Sonra Mertens. İşte Mertens. İşte gücümüz. Şimdi dribbling geliştirici. Büyük avans. Şimdi aman vermeyelim. Evet. Tam geliştirici. Aman aman hadi. Aman. Hadi atağa çıkalım genç beyler. 5 yetmez bize. Bize 10 yeter. Hadi atağa çıkalım beyler. Hadi Zaniolo. Hadi Icardi. Gol! 7-3. 7-3. Maç tam efsaneler maçına dönüşüyor. Real Madrid, Barcelona. Barcelona Galatasaray'ımız ve gol! 8-3, 8-3. Fark 5. Bize fark 5 yetmez. Fark 20 yeter. Şimdi Adidas All-Star gol bulmaya çalışıyor. Aman diyelim. Aman. Kapat Mertens. Kapattı. Ama pas verdi yanlışlıkla. Aman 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 aman. Aman diyelim. Şimdi Salah. Aman. Aman Muslera. Yeme yeme. Muslera aman aman. Tam geliştirici aman. Hadi beyler geliyoruz. Verdik topu yanlışlıkla. Şut. Yedik. Olsun beyler. Fark 4. Biz kaç gol attık? Onlar kaç gol attı? Şimdi ilerliyoruz. Tam geliştirici yalnız. Yine Muslera. Son anda Muslera. Hadi beyler, haydi beyler, haydi. Atağa çıkıyoruz. Neuer hadi be. Gel bunu Neuer. Bunu yiyeceksin Neuer'ler. Ama Zaniolo uçan kafa dışarıya. Şimdi Benzema için büyük bir sınav olmuş diyebiliriz.
Şimdi Laporte. Gol! Yedik. Yapmayın gençler. Gol diye bağırsam da yedik. Yapmayın böyle şeyleri. Pas geliştirici. Messi'miz Messi değil ilerliyor. Son anda Muslera. Aman diyelim. Aman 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 he, aman aman. Şimdi Zaniolo. Zaniolo. Mertens'e. Messi. Aman. Yapalım şu işi. Hadi bitirelim. Adidas All-Star'lar aman çekiyorlar. Bismillah çekiyorlar. Şu anda. Evet. Şut. Gol değil. İşte bu Neuer. Vurdu Muslera. Haydi Muslera, haydi Muslera, haydi. Yemezsin sen bu golleri, haydi. Mertens, Mertens verdi. Şut, gol! Gol! 6, 6 fark. Şimdi aldı Zaniolo. Zaniolo. Açıldı kaleci, gol. İşte zaten konuşmamıza gerek yok. Bu maçı yendik. Bu maç bizimdir. Adidas All-Star kimdir? Son anda Muslera. Son anda. Konuşmama gerek yok. 6 dakika, 6 saniye. Bunları indirmeleri imkansız. Şimdi size gösteriyorum. Bu yetenekler bizde var. Hiç kimsede yok. İşte bu yetenekler bizde. 13'e 5 yetenekler. İşte veda ediyoruz.